Kanser olmak istemiyoruz. Kanser olmak istemiyoruz.
Kurulan tüm baz istasyonları derhal kaldırılmalıdır. 2. Yeni kurulacak baz istasyonları ile ilgili kararlar halkın katılımı ve onayıyla ilgili alınmalıdır. 3. Bilimsel, tarafsız ve bağımsız denetim mekanizmaları kurulmalı. Ölçüm istasyonları şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşılmalıdır. 4. Telekomünikasyon şirketleri kârı değil, halkın sağlığı ve güvenliğini esas almalıdır. Unutmayalım, sağlıklı bir çevrede yaşamak bir ayrıcalık değil, temel bir insan hakkıdır. Bu hakkı savunmak için bir araya geliyor ve mücadele ediyoruz. Mahallelerimizi, okullarımızı, yaşam alanlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Halkın sağlığı şirketlerin karından çok çok önemlidir. Baz istasyonları sökülsün, halk rahat nefes alsın. Teşekkür ederim.
Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.